Bu görseli seviyorum. Hem de fazlasıyla. Twitter'da yaklaşık bir haftadır gördüğüm bir görsel var. Bu görsel AI döneminde birisinin çıkıp samimi bir şekilde çizme başlamasıyla alakalı. Paylaşan kişinin tavsiye isterkenki dili olsun, Frieren'in yüzündeki ifade olsun, görsel tam anlamıyla heyecanlı bir çocuğun elinden çıkmış gururlu bir eser gibi duruyor. Çizim açıkça görebileceğiniz üzere perspektif veya kafa şekli konusunda hatalar barındırmakta. Fakat hataları o kadar insansı ki bu hataları bu görseli güzel kılıyor. Aynı ünlü Sasuke görselindeki gibi. Ve sırf bu yüzden pek çok kişi bu Frieren'in kendi versiyonlarını yapmaya, pek çok kişi ise çizim için tavsiyeler vermeye başladı. Hatta bu öyle bir akıma dönüştü ki sonunda Frieren'in seslendirmeni orijinal görseli kendi profil fotoğrafı yaptı. Crunchyroll bile bu olaya ithafen farklı perspektiflerden Frieren görselleri paylaştı. Bu görsel bende kocaman bir umut şırıngası etkisi yaratıyor. Çünkü bu görsel, özellikle de AI çağında yapılmış olan bu görsel, sanatın güzel gözükmek için değil, insanlarda uyandırdığı hisler için yapıldığını çok iyi kanıtladı.